Büyük şehirlerde kiralar 3 yıl sonra ilk kez geriledi. Günlük kiralık ev düzenlemesi Kasım başında yürürlüğe girdi. Turizm amaçlı kiralamalara zorlaştırıcı şartlar ve vergi getirildi. Evini günlük kiraya veren birçok kişi uzun dönemli kiralamaya yöneldi. İstanbul'da 3 yılın ardından ilk kez kiralar düştü. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada özellikle büyük şehirlerde kiralarda gerileme başladı dedi. Şimşek, kısa vadeli kiralamalara ilişkin düzenlemenin konut arzını artırdığını vurguladı. Bakan Şimşek, deprem konutlarının tamamlanması, kentsel dönüşüm ve afet riskini azaltmaya yönelik çalışmalarımızın hız kazanmasıyla 2024'te konut arzı daha da artacak değerlendirmesini yaptı. Kira fiyatlarındaki katılığın azalmasının enflasyonu düşürme çabalarını destekler nitelikte olduğunu dile getirdi.
Eski hızında olmayacağını kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü 2-3 yıl gerçekten çok ciddi şekilde, reel anlamda da ciddi artışlar kaydederek devam etti. Bu sıralar bir soluklanma, 2024'te de daha nispeten geçen yıllara oranla daha az artarak devam eden bir piyasa olacağını düşünüyoruz.
Uzmanlar kiralarda düşüşün devamı için konut arzının artması gerektiğini söylüyor. Düşen satışlarınsa kiralara olumlu yansıyabileceği düşünülüyor.
Önceden aslında bir an önce kiracısını çıkarıp satmak isteyen şeyler var, tüketiciler, vatandaşlarımız vardı burada. Ama artık tabii ki artık konutun ortalama satış süresi uzadığı için burada duracağıma dediğiniz gibi kiralık tarafa geçsem daha uygun olur mu diye düşünüp bu şekilde hareket edenler de var.